Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kıymalı patates yemeği yapacağım. Şimdi malzemeler. bir çay bardağı sıvıyağ, bir kilo küp küp doğranmış patates, bir tane havuç, bir tane soğan, yüz gram kıyma, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı salça. Tencereyi ocağa alalım, sıvı yağımızı koyalım. Sonra doğranmış soğanlarımızı koyup iyice kavuralım. Ardından kıymayı ilave edelim ve karıştıralım. Sonra havuçları ilave edelim. Karıştıralım. Salçamızı koyalım ve iyice karıştıralım. Patateslerini ve tuzunu, baharatını koyup karıştıralım. Üzeri geçene kadar sıcak su ilave edip pişmeye bırakalım. Yemeğimiz hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun.